Ben seni yine kurtaracağım. Leyla için olsun yine kurtaracak.
Kendi evladımı oğlum diyemeden kaybetmekten korkuyorum. Yeter ki bak Allah aşkına benim oğlumu kurtar. Ne olur bak. Ne istiyorsun benden?
Canını.
Neco nerede?
Ne bileyim ben, sabahtan beri yok, kayıp.
Neco!
Ne diyorsun Güzide anne?
Leyla, Hayat, Aşk, Adalet. Yeni bölümüyle çarşamba akşamı NOW'da.